Mardin'deki tarihi Deyrulzafaran Manastırı'nın bahçesine on beş yıl önce dikilen zeytin ağaçlarından yetişen ürün zeytinyağına dönüşüyor.
Kent merkezine dört kilometre uzaklıkta beşinci yüzyıldan başlayarak farklı zamanlarda yapılan eklentilerle bugünkü haline on sekizinci yüzyılda kavuşan Deyrulzafaran Manastırı'nın bahçesine yaklaşık on beş yıl önce İstanbul'daki Süryani iş insanlarının desteğiyle fidan dikildi. Soğuk sıkımla elde edilen zeytinyağı, manastırın adını taşıyan Dzafaran markasıyla Zeytin Dostu Derneği'nin yaptığı on üçüncü Natürel Sızma Zeytinyağı Kalite Yarışması'na gönderildi. Türkiye'den yüz katılımcının iştirak ettiği yarışmada Dzafaran kalitesiyle altın madalya aldı. Deyrulzafaran Manastırı'nda görevli ziraat mühendisi İshak Bayyiğit, Anadolu Ajansı muhabirine zeytinin tarihinin bölgede çok eskilere dayandığını, binlerce yıl öncesinde zeytin üretimi ve zeytinyağı ticaretinin yapıldığını söyledi. Tarihi manastırda da yaklaşık üç yüz dönümde zeytin yetiştirildiğini anlatan Bayyiğit, zeytinde bir yıl az, bir yılda çok verim alındığını dile getirdi. Refahı, bolluğu, barışı ve saflığı temsil eden zeytinin ve yağının birçok kutsal kitapta da geçtiğini aktaran Bayyiğit, birçok manastırın bahçesinde zeytin yetiştiriciliğinin yapıldığını ifade etti. Deyrulzafaran Manastırı Bakım Onarım ve Yaşatma Derneği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Yılmaz Hiçbezmez de bölgenin en kaliteli zeytininin bu topraklarda yetiştiğini dile getirdi. Zeytin ve zeytinyağı konusunda iddialı olduklarını aktaran Başkan Yardımcısı, yoğun destek aldıkları İstanbul'daki Süryanilere ve devlet yetkililerine teşekkür etti.